Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma paydaşlarım. Hobi bahçemde dördüncü haftanın uygulamalarıyla sizlerle birlikte olacağız birazdan. Öncelikle şu kısmı göstermek istiyorum. Bu kısma maydanoz tohumları serpiştirdik ve daha sonra sulamaya başladık. Ee, epey zaman olmasına rağmen daha bakın şöyle ortada daha yeni geliyorlar. Hatta bir ara herhalde çıkmayacağını düşünmeye başladık. Yani herhalde çıkmayacak dedik. Böyle suluyoruz sadece şimdilik. Bizimki yine dadanmış oraya. Lan yine mi geldim buraya? Surata bak. Bakayım bir yerindeki çileklere. Aferin, bu ağacı da kökledi.
Ay yanlışlıkla oraya.
Yanlışlıkla oldu ama bak tane tane alsan ya.
Bir çarptı ağaç kök.
Tamam da şimdi bunu kökledi. Ne yiyeceksin bunun arkasına Alper?
Artık.
Dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Bak böyle şöyle sapından tutarak şu şekilde kopartacaksın. Böyle kopartacaksın. Tamam mı? Tamam mı?
Biliyorum.
Sonra yıkayacaksın, yiyeceksin. Tamam mı?
Kolum.
Tamam mı Alpercik? İnanılmaz derecede çok güzel kokuyorlar. Birazdan bir tanesini ben de yiyeyim bari. Bir de iyice olgunlaşmamışlar yeme çünkü ekşi oluyor. Heyecanla koparttı çünkü adam adam meyve canavarı gibi.
Bazıları söyleyeyim.
Neyse biz konumuza geri dönelim. Madem buradan başladık, buradan devam edelim. Bakın bu yabancı otları her zaman gibi yoluyoruz. Birazdan sulayacağız. Sulamadan sonra da yolabiliriz. Bu yıl çilekler tabiri caizse şov yapacak. Çünkü onları istediği satıha diktim ve istediği şekilde sulayıp gübreliyorum.
Şimdi bu kenardan olaya başlayalım. Patlıcanlarımız daha henüz gelişme aşamasındalar. Gelişecekler. Daha sonra filizlerini bırakacaklar buradan. Biz bu filizleri alacağız. Çatalı oluşturacaklar. Çataldan sonra ilk çatalda meyve oluşturacaklar vesaire. Onlara geleceğiz. Ee, zaman zaman göstereyim. İşte en çok hasat yaptığımız şeyler görüldüğü üzere az önce de kocaman kocaman bol bol leziz mis kokulu çilekler. Ee, iştah kapartıyor yani, ne yalan söyleyeyim. Şimdi fasulyelerimize gelince bakın işte böyle yedekli olsun veya ne bileyim ne diyorlar çıkmazsa belki diye atılan üçlü beşli fasulyeler var. Bunları e, minimum yani bir tanesini alın. Tek de bırakabilirsiniz, ikili de bırakabilirsiniz. Ama böyle çok fazla bırakmayın. Birbirleriyle çok fazla rekabet etmesinler. Bakın burada bir tanesi düşük gelişmiş. Bunu alın. Zaten rekabet edemeyecek. Öbürüne bari engel olmasın diyelim. Ama en iyisi şöyle ikili veya tek bırakmaktır. Bunun gibi. Bakın yaprak bitleri hemen sarmış burayı. Bunu iki şey yapabiliriz. Ee, artık pestisit kullanmayacağız. Birincisi, daha doğrusu bir kez kullandım çok erken diye artık bunlar tutuldu. Tutundu bakın. Tutundu artık. O spreyleme suyunun direncine dayanabilecek kapasitedeler. Artık bundan sonra hep suyla spreyeceğiz. Geçen yıl hiç e, yani geçen yıl ve önceki yıl hiç pestisit kullanmamıştım ama bu yıl çok cılız kalktılar. Bu yıl hobi bahçemin fideleri en kötü fidelerdi. üç yılın en kötü fideleriydi. Çok küçüktü, böyle sararmıştı. Böyle o tarzdaydı. O yüzden bir kez asetamiprit kullandım ama bundan sonra artık spreyleyeceğim. Bu da kendisi körelmiş. Fasulyeleri bu şekilde tekleyeceğiz. Daha tekleyeceğimiz ürünler var. Onları göstereceğim. Bu otları yeniden söylemeye gerek yok. Yolacağız sürekli. Buradakileri de yolacağız. Ondan sonra bakın e, araya her e, boşluktaki aralara diktiğim soğanlar olmaya başladı. Soğanlarımız büyüyecek. Büyük ihtimalle bir kısmını, hatta büyük bir kısmını taze soğan olarak, yani yeşil olarak tüketeceğiz. Diğer kısımları e, kalan olursa baş verirler. Baş soğan olur ama hedefimiz taze soğan olarak tüketmek. Bakın şimdi filizlerimiz gelmeye başlamış biberde. Şu filizleri ana çatalın altına kadar alacağız. Ama şu anda ben bunu bırakıyorum. Çünkü bu işi anlamayacak ilk defa yapanlar. Ee, ana çatal oluştuktan sonra yapalım genelini, bu filiz işini. Tam olarak siz de nasıl olacağını anlayın. Bakın orada oluşturmaya başlayan bitkiler var. Tek tük de olsa. Şimdi bu tarafa doğru gittikçe Bakın sulandığı zaman bolca naneler gayet iyiler. Bunları kazlar için ayrı kotu, insanlar korkar. Ben yetiştiriyorum. Devrim arkadaşım verdi onları. Onun bahçesinde oldukça var. Bunları kazlar için yapacağız. Ee, kazlar çok seviyor ama kazın olduğu yerde onun hareket etme şansı yok. Bakın sakız kabağımız, yani beyaz kabağımız gördüğünüz üzere ilk meyvesini verdi. Tutmuş bu. Bakın bu kabakta her zaman göstermiştim. Erkek çiçek uzun oluyor. Diğeri kısa ve kalın, yani meyve taslağıyla doğuyor. Buradan döllenince de tutuyor. Kabaklar bu şekilde. İşte birkaç tane diktim. Biraz şu sık düşmüş görüldüğü üzere. Ha bakın en güzel bir örnek sizin için. Hıyarlarımızın dolaması gelmiş. Biliyorsunuz saat dönüşünün ters yönünde kuzey yarımkürede doluyorduk hıyarları. Şu şekilde dolayalım. Çünkü bu şekilde sarınır ve gördüğünüz üzere bunun da üzerine karınca faaliyeti var. Bu neyi gösteriyordu bize? Yaprak biti popülasyonunun artmaya başladığını. Yaprak biti popülasyonu artıyorsa bakın şurada bir tane, evet, göçmen var, migrant, kanatlı, yandan çekiyorum gördüğünüz siyah olan. Bu geliyor çevredeki otlardan, bakın şurada da var. Çevredeki otlardan geliyor, buraya konuyor ve hava ve nem sıcaklığı uygun olduğu anda pıt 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 yumurtlayamıyor artık. Canlı doğurarak, yani vivipar olarak ürüyor. O da çok hızlı bir potansiyel gerçekleştiriyor. E, o potansiyel sonucunda buralar sarıyor. İşte virüs hastalıklarını yayıyor. Bitkiler kıvrılıyor, kör oluyor vesaire. Bunlarla alakalı da e, ilaç püskürteceğiz. Bakın şurada bir tane hıyarımız küçük kalmış. Hepsi aynı dikildi. Bunlar aşılılardan. Bu da aynı şekilde. Burada ölenler oldu aşı uyuşmazlığından. Bunları e, sonradan diktim şu küçük olanları. Şimdi orada yapacağımız şeylerden bir tanesi size deneme olsun diye. Bir tanesinin böyle meyvesini bırakalım. Mesela şunu bırakalım. Bu biraz daha cılız. Bunu alalım. Yani meyve tutturmayalım belli bir süre. Bakın geçen yılki sonucu elde edebilecek miyiz? Ki elde edeceğiz. Yine bu küçük kaldı ama başta herhangi bir sebepten dolayı sonradan şeye ulaşacak. Diğer bitkiye ulaşacak. Diğer bitkiler kadar olunca da meyve tutturmaya başlayacağız. Ancak başta meyve tutturmak sonradan meyve tutturmaktan çok daha tehlikeli. Çünkü birkaç meyve, mesela şurada tutan birkaç meyveyi bırakalım. Bu birkaç meyve bunlara gelmesine, ulaşmasına çok engel olacak şu boya, normal gelişmesine. Sonraya kadar çok fazla, çok çok fazla meyve alacağız, atacağız çöpe ve bu da işimize yaramayacak. Bakın burada bir hıyar daha uzamış. Hatta şöyle göstereyim. Buradan devam ediyor. Buradan filizler vermiş. Buralardaki bütün filizleri körelteceğiz. Çünkü bunları büyütmeye kalkarsak ana gövde kesinlikle Uzamaz. Şimdi şurayı görüyorsunuz. Filizlerden kastım bu. Bu alttaki ilk oluşan meyveleri kopartacağız. Alper'cim oynama, köke, hmm, köklersin. Bakın şunları kopartacağız. Sonra burayı da, evet yapma babacığım.
Sonra başıma gelmeyen kalmıyor.
Bunları tamam, sessiz ol.
Az önce videoda
Bunu bu şekilde dolayacağız. Gördüğünüz üzere çok harika oldu. Börülcelerden de böyle üçlü beşli çıkanları ikili veya tekli hale getirelim. Dibindeki otları yolalım. Her zaman yapacağımız iş bu. Buraları tek tek dolaşacağım. Bakın tohumluk bıraktığımız baklalar artık son demlerine gelmiş. Bunları da kopartıp artık bu şekilde alacağız ve kurutacağız. Bunları artık alıp kurutacağız. Bunlar gelecek yılın tohumluk baklaları olacaklar. Ve bakın şurada hıyarlarımız meyvelerini vermeye başlamış. Bunlardan birkaç kez, iki kez koparmıştım. Ancak bakın bu filize, şuradan gelen yancığa en az bir metre olana kadar hobi bahçesi de olsa, diğer bahçede olsa izin vermeyelim ki hıyarımız uzun soluklu olsun. Öbür türlü çok erken yorulur, hemen verir, yorulur ve arkası gelmez. Ancak bunları alırsak, şuradaki az önce koparttığım filizi alırsak, bakın şurayı almıştım, kaç boğum görüyorsunuz. Şuradan böyle yaklaşık yirmi beş santim, rahat yirmi beş santim alttan almıştım. Daha sonra da oradaki filizleri de yaklaşık bir metre olana kadar hıyarın boyu kopartacağım ki bitki çabucak yorulmasın, bize uzun süre versin. Uzun süre bizim için ürün versin. Birkaç zaman hemen erkencikten fazlaca verip daha sonrasında vermemezlik yapmasın diye bu şekilde bir şey yapacağım. O gördüğünüz filizleri kopartacağım. Bakın artık ilk meyveleri şuradan almaya başlayacağız. Gördüğünüz üzere. Hatta bunu birazcık gördüğünüz üzere erken bırakmışım. Birkaç meyve daha alsam olacakmış. Daha önce e, ticari olan seradaki hıyarda da aynı, aynısı olmuştu. Çekmiştim bu yıl. Daha önceki yıllardan da var ama bu yıl iki video çektim oradan. Bakın erken bıraktığım için bir sonraki meyveyi görüyorsunuz. Hemen boğmuş. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Hemen boğmuş. Hemen. Boğar. Boğar. Bak bu meyve boşa gitmiş. Halbuki bunu buradan değil de buradan değil de şuralardan filan bıraksaydım bunlar hiç boğmadan devam ettirecekti ve biz de işte bu e, boğduğu meyve, bitkilerin e, meyvelerin yerine daha fazla meyve alacaktık. Yani erken verime yatırmayın. Kanalda bununla alakalı domateste de, patlıcanda da, biberde de, özellikle domateste çok daha net belli olur verimsizlik. E, videolarım var. Onu izleyebilirsiniz. Erken verime yatırılan domatesin sonu, işte biberin, patlıcanın keza benzer başlıklarla bunu paylaştım. Şimdi bakın Maydanoz demiştim. Bakın maydanozlarımız çimleniyor. Geliyor yavaş yavaş. Bakın şöyle. Şurada. Bir tavuk veya serçe gelip bunları yeniden geçen yıl yaptığı gibi yemezse <laughs> iki yapraklı iki yapraklı gelmeye başlamışlar şimdilik. Hadi ön taraftaki bahçeye de girip oradaki işlemleri de yapalım beraberce. Bu arada bugün kazlarımız bir anda çoğaldı. Bunlar Alman mast kazları. Beyaz olanlar, yani Alman ırkı. Alper'cim lütfen. Alman mast kazları. Şimdi şöyle bir durum var. Bir arkadaşımındı bunlar. Orada işte çevredeki kendini bilmez birkaç tane adam rahatsız olduğu için işte götür filan zarar verir varsayımlar üzerinden diyerek buraya getirdi. Onlar da bizim tek kazın çıkardığı işte dokuz yavru. Biraz büyüyünce bugün bıraktım. Gidiyorlar. Şimdi şu ön bahçede yapacaklara bir bakalım. Mısırlı olan bahçede yani. Evet, buraya geldik. Burada da aynı şeyler yapacağız. Gördüğünüz üzere birkaç tane oluşan bamyaları sökeceğiz bu şekilde. Fazladan oluşanları kesinlikle sökeceğiz. Özellikle bamyayı teke düşürmekte fayda var. Evet, bakın bu şekilde sonradan çıkanlar da var tabii ki. Burada da aynı şekilde ot mücadelesini yapacağız. Yani yolacağız bunları. Fazlasına gerek yok. Bunlar da artık ot statüsünde. Ondan sonra şöyle göstereyim. Bakın bunu da alacağız. Yaprak galeri sineği var. Haritacı dedikleri halk arasında. Bunun zararı oluşmuş. Şu biraz daha iyi gibi. Bunun kafa birazcık büzüşmüş. Bunları alacağız. Bu şekilde. Bunları kopartacağız. Ve şöyle gidelim. Börülcelerde de aynı şekilde. Yanındaki yancıkları tamamen kopartacağız. Tek bırakmaya çalışalım. Tek bıraktığımız börülceler daha güçlü gelişecektir. Böyle çok güçlü geliştiyse ayrı bağlamak şartıyla iki bırakalım. Bakın burada da yaprak bitlerini görüyoruz. Yaprak bitleriyle alakalı bunun hortumunu hazırlıyordum. Buranın da spreyleme olayını hazırlayıp buraya da spreyleme yapmaya devam edeceğiz. Bu şekilde buraları da tekledik diyelim. Hemen şuraya geçiyoruz. Burada bol miktarda neden olduysa diğer taraflara göre bakın e, ot oluşmuş. Bu otların tamamını yolacağız. Görüyorsunuz üç tane birden çıkmış. Bir de tekli olanlara bakın. Bunları daha önceden teklemiştim. Bunları kesinlikle ve kesinlikle teke düşürüyoruz ve bunları sökmek yerine bazılarını, çok yakın olanları, mısır biliyorsun kazık köklü, kafasını şöyle tahrip edebiliriz. Veya yok, sökülmeyecek çünkü şunu sallıyor. Kafasını tahrip edebiliriz bu şekilde. Tekli kalırlar onlar. Ama Yabancı otlara kesinlikle izin vermeyeceğiz ve dibinden yolmaya çalışacağız. Şu aşamadayken bile tekli hale getirmek lazım mısırları. Bakın bu bir önceki haftadan kalmış. Kafayı tahrip edelim. Kafayı tahrip edelim. Bu şekilde mısırları da mutlaka teke düşüreceğiz. Bakın şöyle ne kadar küçükken düşürürsek o kadar hızlı gelişir. Diğer kalan kardeş. Eğer birbiriyle rekabet ederlerse verim denilen olaydan kesinlikle yoksun kalırız. Mısırların bu dönemleri magnezyum eksikliğine hassas oluyor. Morarmalar meydana gelecek yapraklarda. E, fosfor eksikliği de keza aynı şekilde. Bu dönemde magnezyum nitrat uygulayarak bunun önüne geçebiliriz. Şimdi diğer bahçeye gidip marullarla alakalı yapılacak işlemleri de size aktarayım. Bu arada burada ateş yakıp budama artıklarını küle dönüştürdüm. Burada bırakma sebebim, hatta şurada da yakmıştım. Şuraya hafiften zarar vermiş. O yüzden sonradan fark edip orada yaktım. Oradakileri de kürekle taşıyıp buralara attım, bahçenin değişik yerlerine. Böceklerinden e, tavuklar bu şekilde korunuyor. Özellikle tavuklar yatıp eşeleniyorlar. Küldeki yüksek orandaki mineraller bitki böcekleri kovuyor. Şimdi buraya gelelim. Geçen yıl bu geçen hafta burada e, birkaç tane bamyayı böyle teklemeye başlamıştım ama fırsat olmamıştı. Yetmemişti yani. Şimdi buna tekrardan devam edeceğiz. Burası önde belirttiğim gibi o dönemlere geldikçe yapılacak. Oradaki kabağımız büyümeye devam ediyor. Şimdi esas size göstereceğim şey şu. Bakın bu marulları buraya tavuklar yedikten sonra tekrardan serpmiştik. Bunları birazcık şimdi sulayacağız. Taş gibi toprak. Bunları çıkabilir hale getireceğiz ve bu şekildeki marul fidelerini, çıkabilir hale gelen marul fidelerini, bakın şöyle çok net gözüküyor. Bunları şu aralara e, aktaracağız. Plante edeceğiz. Yani transplante diye diyoruz biz buna. Ne diyorlar? Aşılayacağız, aktaracağız. İşte ne derseniz siz. E, ve bunlardan artık e, bu cılız şöyle birbirine karışmış durumdan kurtulacak, kurtulacaklar ve bizim için e, normal yiyeceğimiz marullara dönüşecekler. Bu haftanın yapılacak en önemli işlerinden bir tanesi de bu. Daha henüz aktarma işlemini gerçekleştirmedik. Ama şimdi buraya birazcık su verip spring'den burası gevşeyince hemen buraya aktarma işlemini de yapacağız. Gelecek haftada onları değerlendirir. Diğer büyümekte olan bitkilerin durumları hakkında yine paylaşımlarda bulunmaya çalışırım. Ee, şimdilik hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Bir sorununuz, sorunuz olursa yorumlar kısmına beklerim. Kanaldaki videoları beğenmeyi ve destek olmak için paylaşmayı unutmayın.
Şimdilik katıl butonuyla alakalı bir şey söylemiyorum. İleride orası için projelerim var. İleride görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.